Değerli dostum merhaba, nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan bomba gibiyim. Bu videoda yine bir strateji inceleyeceğiz. dört saatlik zaman diliminde uygulanıyor sıklıkla. Saatlik zaman diliminde uygulayanlar da var. Ben bugün dört saatlik üzerinden anlatacağım. Örnekleri de öyle vereceğim sana. Bir imbalance bulacağız. Fair value gap bulacağız. Sonrasında da stratejiyi uygulayacağız. Ama tabii yine her zaman olduğu gibi bunları yaparken bu işin mantığı nedir? Bu stratejinin dayandığı temeller nedir? Onu da ufaktan anlatmaya çalışacağım. İster istemez işin içine likidite konusu girecek. Onları da anlatacağım sana. Sonrasında da örneklerimizi yapıp videomuzu tamamlayacağız. Başlayalım. Değerli dostum, örneklerle çok daha güzel anlaşılacak elbette ama işin teoriini bir göstermeden, bunu bir şematize etmeden direkt örnekler üzerinden anlatmak bence birazcık havada kalıyor. Bilgi olarak da hafızalarda çok kalıcı olmuyor. Ben buna inanıyorum. O yüzden yine bir şematize edeceğim. Oradan anlatacağım. Sonrasında merak etme, aşağıda örneklerimiz olacak. iki üç tane örnek göstereceğim. Videoyu örnek göstermeden kapatmayacağım. Peki nedir bu dört H F V G strateji? Temel unsurlarını ben üç maddede buraya tanımladım. Birincisi B O S istiyoruz. İkincisi imbalance olacak. B O S imbalance'la birlikte gerçekleşecek. Parantez içine F V G soru işareti dedim. Aklına takılmasın. Bu düz bir imbalance da olabilir. Fair value gap de olabilir. Düz bir fiyat boşluğu da olabilir. Alelade bir dengesizlik de olabilir. Bunların her biri kabul ediliyor bu stratejide. Son olarak da imbalance oldu eyvallah. Peki işleme nasıl gireceğiz? İşte orada da bir mitigasyon bekleyeceğiz. Niye mitigasyon bekliyoruz? Her zamanki derdimiz örneklerde daha net anlaşılacak. Kar zarar oranını karşılar hale geldiğini gördükten sonra işleme gireceğiz değerli dostum. Yine burada beklentimiz minimum bire iki buçuk, bire üç, minimum da bu olsun isteyeceğiz. Bunu sağladığını gördüğümüz anda işlem açacağız. Eğer yeterli kar zarar oranına ulaşamıyorsa zaten işlem açmamayı tercih edeceğiz. Peki şimdi ekrana ben sana her zaman olduğu gibi bir market yapısı çizdim. B O S yaparak ilerliyor. Sürekli B O S'larımız var. Bir önceki tepeler kırılıyor. Ben şunu alayım yine elime. Bu tepe kırıldı burada. Bir B O S gerçekleşti. Bu B O S gerçekleşirken arada bir imbalans oluştu. Bu imbalansı işaretleyeceğiz. Fiyatın buraya geri çekilmesini ve buraya geldikten sonra kar zarar oranı karşılıyorsa işlem açmayı tercih edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Temel olarak buna dayanıyor strateji. Ama elbette bu kadar değil. Şimdi bu nokta kırıldı B O S, bu nokta kırıldı B O S. Bu sefer trend burada ne yaptı? Buradaki dibini kırarak terse döndü. Artık ayı trendine geçiş yaptı. Burada da bir B O S var. Bu sefer imbalanslarımızı yukarılarda aramaya başlıyoruz. Bu sefer short işlemleri almaya başlayacağız. Burada sürekli long kovalıyorduk. Bias'ımız artık şuranın dönüşüyle birlikte değişti. Biz de imbalanslar ve yine aynı şartları arayacağız. B O S olacak, imbalans olacak, içerisine gelecek, kar zarar oranını karşılayacak. Biz yeniden işlem arayacağız. Ama ney? Artık şu noktadan itibaren short işlem arıyoruz değerli dostum. B O S gerçekleşiyor, imbalans arıyoruz. Bak dikkat et. Buralarda order block vesaire bakmadı bu strateji. Bu direkt F V G'yi hedefliyor. Ya da fiyat boşluğunu, dengesizliği hedefliyor.
Bunu hedefleyen bir strateji demek daha doğru aslında. Ekranımı biraz temizledim. Tamam, böyle yapıyor. Son derece basit gözüküyor değil mi? Bunun temel mantığı ne abi? Bunun temel mantığını kavrayabilmek için likidite kavramını bir tekrar hatırlamamız gerekiyor. Şu noktada hatırlatayım. Kanalda videosu mevcut. Imbalance nedir? F V G nedir? Inverted F V G'yi de anlattığım bir video var. Eğer bunları izlemediysen bu konuların çok detayına girmeyeceğim burada. Çünkü bunları zaten izledin ve biliyorsun, kabul ediyorum. Lütfen onlara bir geri dön. Üşenmezsem kartlara koyarım. Buradan bu video içinden kolayca tıklayarak o videolara gidebilirsin. Üşenmezsem. Üşenirsem de bir zahmet videolar içinde bir arama yapıp bu videoları izle, bu konulara hakim ol, ondan sonra stratejiye, yani bu videoya geri gel, ondan sonra seyret. Değil mi? Önce konulara hakim olacağız. Bu konuları harmanlayıp kendimize stratejiler oluşturacağız. Zaten temel mantığımız her zaman bu olmalı. Peki biz gelelim bu işin mantığına. Kırıldı, geri geldi, imbalance içerisinden dönüş arayacağız da dönüş bekleyeceğiz ya da dönüş olmasını hedefleyeceğiz de işleme gireceğiz. E burada şimdi işin içine şu giriyor. Mitigasyon bloklar giriyor, breaker bloklar giriyor, order bloklar giriyor. E bir de şimdi F V G girdi işin içine. Biz hangisinden işlem alacağız? Hangi stratejiyi benimsemek istiyorsan oradan işlem alacaksın değerli dostum. Bak, eğer doğru bir tane olsaydı bu kadar çeşitli stratejiler piyasaya saçılmazdı değil mi? Zebille elini sallasan stratejiye çarpıyor. Bu onlardan bir tanesi. Bunu benimseyebilirsin, benimsemeyebilirsin. Bunu kullanmak isteyebilirsin, istemeyebilirsin. Ama böyle bir şeyin var olduğunu bil. Grafik sana öyle şartlar sunar ki zaten mantıklı bir order block vermez. Bakarsın orada bir imbalance var, orada bir F V G var. Abi bir saniye, böyle de bir strateji var. Ben o zaman grafik bana bunu söylüyorsa ben burada bunu uygulayabilirim diyebilmen lazım. Bunu diyebilmek için de bu videoyu dikkatle izle. Fiyat yukarı gitti, düzeltmesini yaptı. F V G vesaire aradık, işlem açtık, yukarıya gitti. Eyvallah, on numara beş yıldız. Peki likidite bu işin neresinde? Bunun için şuraya ufak bir çizim yapacağım. Bizim internal ve external likidite konusunu biliyor olmamız gerekiyor değerli dostum. Bu fiyat yukarıya gitti. Bir düzeltme yaptı. Bir daha gitti diyelim. Şurada düzeltme yapmaya başladı. Anlaştık. Şimdi benim şu nokta hareketimin başladığı yer swing low'um, burası swing high'ım. Burada şu anda görünen de iki tane likidite var değil mi? Bir de ben buraya şunu ekleyeceğim sana değerli dostum. Varsay ki burada, şurada imbalanslı bir bölge var. Bunu hayal et sadece. Hadi bunu sarı yapalım. Bir de lütfen şunu hayal et. Burada da ayrıyetten imbalanslı bir bölge var. Burada ne var? Kocaman yeşil mum var. Kopmuş gitmiş. Burası sell side likidite. Burası buy side likidite. Bunlar external likiditeler. Bir de bizim burada benim her zaman oyun alanı diye tabir ettiğim bu hareketin sınırlarının içerisinde gerçekleşen imbalanslı bölgeler var. Bunlar da internal likidite bölgeleri olarak geçiyor değerli dostum. Burası gösterelim. Yeşille göstereceğim. Burası buy side likidite. Ne oluyor? External likidite. Burası sell side likidite, external likidite. Şimdi bunu çizeceğim ama rengini değiştireceğim. Burası internal likidite, burası da internal likidite. Peki şimdi bunu niye anlattık? Değerli dostum, Bu strateji internal likiditenin içerisinden işlem almayı hedefler. Fiyatın likidite her zaman şöyle, nasıl çizerim onu, çok da çizimim güzel değil ama idare et. Şöyle nal gibi bir mıknatıs çizilir şu şekilde ve likiditenin mıknatıs gibi fiyatı çekeceği söylenir her yerde. Hmm, o zaman bir şeyler şekillenmeye başladı değil mi? F V G'li bölgeden ya da imbalance'lı bölgeden dört H F V G stratejisini uygulayacaksam aslında hedeflediğim şey fiyatın internal likidite bölgesine geri çekilmesi ve ondan sonra da beni işleme alıp inşallah karlı işlemler yapmamı sağlaması. Buraya az önce söylediğim tabirleri bir yerleştireceğim. Belki print screen alıp arşivine eklemek isteyenler olabilir. Bu beni biraz oyalayacak ama sen videoda bir saniye sonra bunu göreceksin zaten. Keserim orayı direkt. Son halini görürsün. Tamam, çizim bitti. Bir kontrol edelim, yanlış bir şey yazmayayım. Harf hatası falan yaptıysam da gözlerim görmüyor, kusura bakma. Yukarıda buy side likidite var. Aşağıda sell side likidite var. Bunlar external likiditeler, yani bu hareketin başlangıcı ve bittiği yerleri temsil ediyorlar. Hareketin içerisinde kalan, iç bölgesinde kalan imbalance'lı bölgeler, fair value gap'li bölgeler de internal likidite olarak geçiyor. Bunu da böylece buraya çizmiş olayım. Peki konumuza geri dönecek olursak atlamayalım bir şey. Şöyle bir önüme alayım. Heh, tamam, aklıma bir şey daha geldi. Ben bu stratejiyi sana anlatacağım. Buna karar verdim. Tabii araştırma yapıyorum her zaman. Eksik bir şey bırakmayayım. Dünya üstünde başka kullanım şekilleri var mı? İnsanlar bu yoğurdu nasıl yiyorlar? Kimisi sarımsak da atar değil mi mesela? Ya da Kanlıca'ya git mis gibi pudra şekerliye. Farklı farklı kullananlar da olabilir diye birazcık araştırıyorum. Şöyle bir şeye denk geldim. Biraz sonra örnekte de onu göreceksin. Biz burada B O S istiyoruz ya. Şuraya bir çizelim. Mesela bu B O S. Burada bir break of structure geldi ya değerli dostum. Umarım ekranda gözüküyordur. Şöyle büyüttüm orayı. Burada bir farklılık yapmış bazı traderlar. Şöyle B O S'ta market structure break'te, trend dönüşlerinde biz her zaman mum kapanışı istiyoruz ya. Burada fitille gelen kırılımlarda da şartım gerçekleşti diyen çok fazla sayıda trader olduğunu fark ettim. Yani şu yukarıya bu hareket gidiyor ya, ya da şurada minik bir göstereyim, onu daha net anlayalım. Fiyat şunu yaptı, düzeltmeyi yaptı, şuraya gitti ama buraya kadar mumla gitti. Yukarıya sadece fitil attı diyelim. Şu şekilde. Yani mumun gövdesi burada kaldı. Bunu böyle hayal et lütfen. Tamam mı? Burada böyle bir mum olarak kaldı. Bu fitili yukarıda kaldı. Diyor ki benim için diyor bu stratejiyi uygulamak için yeterli bir harekettir. Buranın üzerine atmıştır bu. Kapanış olmasa dahi. Bunu kabul eden çok trader olduğunu gördüm. Normal şartlarda biz bu tip bir harekette ne trend döndü deriz. Değil mi? Swing failure'ı hatırla, S F P'yi. Swing failure pattern'dir bu deriz. Yani yukarı teşebbüs etti ama çok da gidemedi. Bu bir teşebbüs olarak kaldı deriz. Burada bunu kabul edip tamam artık market kırıldı kafasına girip stratejiyi uyguladıklarını gördüm. Ben ne derece başarılı olur Bunu sen kendin de test edip görebilirsin değerli dostum. Bunu ben sana sadece böyle de bir çeşit kullanım var diye söylemiş olayım. Peki hızlıca şu grafiğe geçiş yapacağım. Burada birkaç örnek yapacağız. Yeniden oynatma modundayım. Burada birkaç tane çalışan çalışmayan örnek var. Onlara bakacağız. Ben burada sana F V G'yi bir daha anlatayım, imbalance'ı bir daha anlatayım diye işaretlemeler yaptım ama her videoda ihtiyaç duyduğum konuları tekrar tekrar anlatacaksam videoların sonu gelmez değerli dostum. O yüzden lütfen kartlara koyduysam kartlardan, koymadıysam kanaldan şu imbalance nedir, fair value gap nedir, nasıl mumlarda aranır, nasıl geçerli olur, nasıl aramamak lazım, bunları o videodan bir bakarsın. Dip burası, tepe burası değerli dostum. Son hareketim bu. Buradan buraya giden hareket. Çizdiğimiz gibi ne var? Yukarıda buy side likidite var. Aşağıda sell side likidite var. Hareket alanım burası. Birinci istediğimiz şey neydi? Bir market kırılsın, B O S istiyorduk. Burada biraz sonra fitille bir kırılım gelecek. Bunu bir trader kabul ediyor. Bak bekle. Fitille de olsa kırdı ya, burada B O S gerçekleşti kabul ediyor. Birinci şartı okey diyor. Hemen gidiyor bu fitilin ucuyla şu fitilin ucunda imbalance var diyor. Doğru. Buranın üst tarafında herhangi bir imbalance yok. Şurada bir imbalance var. Bu F V G'dir diyor. Şimdi burada ben bunu normalde sana anlatmazdım ama şöyle bir olay var. Burada güzel gözüküyor. O yüzden bu örneği aldım. Şimdi bir stratejiyi uygulayacağız. Ne yaptı? B O S geldi. Imbalance var mı? Var. Buranın içerisine bir mitige olsun diyor. Oraya bir geri dönsün diyor. Bunun temel sebebi şu. Buraya satış emrini koyacak. Buranın hemen üstüne stopunu yerleştirecek. Hedefi de önceki hareketin fitilin ucu olarak belirleyecek. Minimum iki buçuk üç R olsun dedik ya, bak bir doksan yedi oldu. Karşılamıyor diyor. Karşılamadığı için şuranın içerisine bir mum daha istiyor. Gelirse gelir. Gelmezse girmemiş deme abi diyor. Şimdi imbalanslı bölgeyi güncelliyor. Bak şimdi değerli dostum. Buradaki fitilin ucuna gitti. Seni yeniden koyarım. Sen bir git. Buraya bir yaklaşalım. Bizim imbalanslı bölgemiz şuraya kadardı. Şu fitilin ucuna kadardı. Hatta şunu açayım rahat olsun. Artık buraya kadar geldi. İmbalansın bu kadarlık yeri kapatıldı. Burada hala bir imbalans var. Şimdi diyor alış satış tool'unu koyarsan çok daha dişe dokunur R oranlarına ulaşan bir işlem şekillendirebilirsin diyor. Buradaki fitilin ucuna da koydu. Ha gayret beş elli, beş elli beş komisyonu vesaire düşersen yine beş R'lık bir oran, afaki söylüyorum bunları. Çok isteyen varsa hevesli otursun komisyon matematiğini yapsın orada. Şimdi diyor bunu böyle şekillendirirsem daha dişe dokunur bir işlem alabilirim diyor. Bu örneğin bana uymayan kısmı buradaki fitille sarkmayı B O S kabul etmesi. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Bir mum versin. Bir mum daha. Henüz işlemde değiliz bu arada. Henüz işlemde değiliz. Şuraya kadar küçüldü. Biz daha bak şunu bir çekebilir miyim? Biz fiyatın şuraya geri gelmesini istiyoruz. Çünkü şurayla birlikte değdiğini gördük. İşlemimizi ondan sonra yerleştirdik. Henüz fiyat daha buraya bir daha geri uğramadı. Biz istiyoruz ki oraya geri gelsin, ondan sonra aşağıya gitsin. Tabi bu yeniden oynatma modu olduğu için ben biliyorum geri geldiğini. Hatta biraz sonra stopa da çok yaklaşacak ve hedef verecek. Bir mum daha verdi bize. Ha gayret stopa çok yaklaştı. Bunu ben kontrol ettiğimde milimlerle de olsa stopu ıskaladığını, stop etmediğini görüyorum. Şuraya stop yerleştireceğiz.
Aklında soru işareti kalmasın diye bununla incik cincik uğraştım. Dikkat et şuraya. Çok milim bir farkla da olsa stop'tan yırttı bu işlem. Tamam mı? Yırttı ve hedef aldı. beş arı cebine koydu bu arkadaş. Şimdi diyor ki stratejiyi uygulamaya devam edeceğim diyor. Peki ne yapacağız? Uygulamak için yeni bir imbalans bulmam gerekiyor. Birinci şart. Kırılım gelsin. B O S. Geldi mi? Geldi. Sen biraz küçül dayı. Şöyle. Geldi mi? Geldi. Mum kapanışı var mı? Var. İmbalans oluşsun diyor. İmbalansa artıcık üç mumda bakıyordum. Henüz bir ve iki mumum var. Bana bir tane daha mum versin bu. Verdi. Şimdi imbalansı işaretleyelim. Bu fitilin ucundan şu fitilin ucuna. Burada bir imbalans var. Peki sonraki şartımız neydi? Bir, buranın içine mitige olsun. Bu şartı yok kabul edersem emrimi yerleştirdiğimde ne oluyor? Bir de onu gör. Bu mitigasyon istemesinin de mantığı var. Onu gör istiyorum değerli dostum. Fiyat bir daha buraya gelirse işleme gir. Şurada stop ol. Bu fitilin ucunda da hedef al dediğimde sıfır nokta doksan altı oluyor değerli dostum. O yüzden biz buranın içine bir geri çekilsin. İşleme giriş yerimiz biraz daha yukarılara gitsin. iki buçuk üç R'lara ulaşsın bizim hedefimiz. Ondan sonra şekillenelim istiyoruz. Şimdi bir mum daha isteyeceğim. İmbalanslı bölgenin daralmasını bekleyeceğim. Şimdi daraldı. Bak tuttum, bu fitilin ucuna çektim. İmbalanslı bölgem küçücük kaldı. Diyor ki stratejim, B O S geldi mi geldi. İmbalanslı kopuş var mı var. İmbalanslı bölge içerisinde mitige olduk mu? Olduk. İmbalanslı bölge daraldı mı? Daraldı. Şimdi diyor sell emrini buraya bir yerleştir bakalım ne görüyorsun. Altına işleme giriş, üstüne stopum, aşağıdaki fitile de hedefimi koyduğumda üç virgül seksen altıya ulaştığını görüyorum R oranının. Şu anda bizi işleme aldı. Bir mum daha ver. Bir mum daha. Bir mum daha. Şu anda da hedefi verdi. Bu iki örnek peş peşe güzel örnekti. Buradaki örneği hatırla, fitille, B O S'u fitille kabul etti. Ben fitille B O S kabul etmiyorum. Ben buradan kar alamazdım büyük ihtimalle, bu stratejiyi uygulasam bile. Ama burada benim şartlarımı da sağladı. Benim şartım B O S gelecekse adam gibi mum kapansın. İmbalans var mı? Var. İmbalanslı bölge içinde mitigasyon var mı? Var. Kar zarar oranı dişe dokunur bir şey oldu mu? Oldu. Gir abi işleme. Aldın kaçar? üç virgül seksen altı düş komisyonu komisyonu artık kaç yapıyorsa. Tamam. Devam edeceğim. Sıradaki fiyat hareketinde de işlem fırsatı vermeyecek bize. Onu da bir görelim hep beraber. Fiyat şimdi koptu gitti. bir iki mumum var. İmbalanslı bölge arıyorum. Normal şartlarda B O S geldi mi? Şu dibimin kırılmasıyla birlikte B O S geldi. Elde var bir. İstiyoruz ki imbalanslı hareket. Şimdi şu iki mum arasında bir imbalans var ama üçüncüyü bekleyeceğim ki imbalans nerede sonuçlanacak? Yoksa şu anda tamam imbalans. Hadi buradan başlıyor. Nerede bitiyor? Henüz bittiği yer yok. Bana bir mum daha verecek. İmbalansın bittiği yeri bulacağım. Tamam, böyle gudik bir mum verdi. Problem değil. Şu bölgeyle şu bölge arasında bir imbalans var. Üçüncü şartım ne? Bu bölge içine fiyat mitige olsun ki bana dişe dokunur bir işlem fırsatı versin. Aksi halde yine yerleştireceğim.
Ben papağan gibi aynı işlemleri yapıyorum aklında kalsın diye. İmbalanslı bölgenin altından işleme gir. İmbalansın başladığı yere stopunu koy. Aşağıdaki fitile de hedefini koy dedik, sıfır doksan sekiz. Bak bir öncekindeki gibi karşılamıyor. İçeri mitige ol da bana ondan sonra işlem fırsatı ver diyorum. Bir mum istedim. Aşağıya gitti. Bir mum istedim. Abi kırdı gitti. Peki biz burada stop mu olduk şimdi? Hayır. Neden olmadık? Çünkü bize işlem fırsatı vermedi. Şimdi bir mum geriye aldığımızı varsayalım. Başarabilirsem alayım. Aklınıza soru işareti kalmasın. Ee, şuradan işleme girdiğimde stopumu buraya yazdığımda bir önceki fitil şurasıydı ve sıfır doksan altı idi. Evet, karşılamıyordu kar zarar oranı ama şimdi burada fitil bayağı aşağıya gitti. Belki bu karşılıyordur sorusu akıllara gelebilir. bir yetmiş beş yine karşılamıyor. iki buçuk üç R istiyoruz değerli dostum. Hatta üç R, dört R, beş R istiyoruz. bir yetmiş beş çok uygun değil. O yüzden henüz işlem şekillendirmiyoruz. Hala buranın içine mitige olsun da bu alanı biraz şöyle daraltsın istiyoruz. İşleme girişlerim biraz daha yukarı gitsin ki R oranım artsın istiyoruz. Hala beklediğimiz şey bu. İmbalanslı bölge içerisine geri dönüş. Ve şimdi oynat dediğimde tek mumla imbalanslı bölgeyi kırıp gittiğini görüyorum değerli dostum. Kırdı gitti. Buradan işlem fırsatı vermedi. Nereden işlem fırsatı verebilir? Bu videonun konusu değil ama illa ben buradan short işlem kovalıyorsam, buna inandıysam, biasım buysa şayet hemen Optimal Trade Entry'ye geçerim. yedi yedi dokuz bölgesinden işlem almayı tercih ederim. Peki burada ne yapıyordum ben? Son zamanlarda bunu sen yapmak zorunda değilsin. Ben öyle yapıyorum. Ben sıfır yetmiş beşten en azından bire üç hedef alabilmek adına böyle yapıyorum. Şimdi bunu bir şekillendirelim. Çünkü bana bu strateji pozisyon alma fırsatı vermedi. Şunu yapacağım değerli dostum. üç R veriyor. Okey. Buradan işleme giriyorum. Bakalım verecek mi? Burada verip vermeyeceğini ben de bilmiyorum ya. Eyvah, işlem aldı ama ha gayret stop edecek. Hedef de <laughs> verebilir. Değişik bir şey oldu bu. Bu videonun konusu değil. Niye buna giriyorsun ki? Tamam, biraz heyecan yarattı ama dört H Fair Value Gap stratejisi bize fırsat vermedi. Biz de dedik ki kardeşim bizim tek mermimiz, tek silahımız bu değil ki. Biz buradan çekeriz Optimal Trade Entry'yi. Trendler devam etme eğilimindedir. Bu fiyat illaki aşağıya dönecek. Sen bana burada işlem fırsatı vermemiş olabilirsin. Ben de bu sefer çekerim O T M'i. sıfır yetmiş beş bölgesinden işlem ararım. Stopumu yukarıya koyarım. Bak bu da dört H Set and Forget stratejisine bir örnek olmuş oldu. Bir önceki ya da iki önceki videoyu da hatırlamıyorum. Neyse değerli dostum, seninle birlikte bir strateji daha incelemiş olduk ve videomuzun da sonuna geldik.
Keşke hep sana videolar çeksem, hep böyle konular anlatsam. Çalışan çalışmayan örnekleri sıralasak. Ama hayatı vaat ettikleriyle değil, somut olarak sunduklarıyla değerlendirmek lazım. Beklentiyi de buna göre tutmak lazım. Ben öyle yapıyorum. Nasip diyorum, kısmet diyorum. Yapacak bir şey yok. Değerli dostum, videoyu beğendiysen lütfen beğenmeyi unutma. Aklına takılan bir şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsin. Aklına takılan hiçbir şey yoksa her zaman gibi güzel anlatmışım demektir. Bir teşekkür edersin. Yeni bir videoda farklı bir içerikte görüşünceye kadar kendine iyi bak değerli dostum. Hoşça kal.